Selam arkadaşlar. Bugün bir yarışma yapacağım. Ne yarışması mı? Bu arada Zafer'in şeyi değişti artık. <laughs> Böyle yaptı Zafer. Bugün şunu değiştirme günü olacak. Hemen karakter bilgilerini vereyim. Body'yi siz nasıl isterseniz yapın. Öyle değil tabi. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Şimdi karakter bilgilerine iyi bakın. Gözlere iyi bakın. Surata iyi bakın. Present'a zaten burayı yapmadım. Buraya iyi bakın. Böylece siz de yapabilirsiniz. Değiştireceğim bugün bunu. Bütün karakter bilgilerine bakın yani. Yani siz nasıl isterseniz öyle yapın. Nasıl yapabiliyorsunuz yani. Efekt olarak burada zaten diğerkiler yok. Profil olarak da <laughs> bunu yazmanıza gerek yok. Yaşım on. Bazen değiştir. Hikayeyi söylemese miydim? <laughs> Tam karakter bilgilerine verdim ve bugün size farklı açıklamalar yapacağım. Aylin kaldırıldı ve yeni iki kişi katıldı ekibimize. Sado. Ya nasıl yaptıysam ben bunu? Ben bunda da yapabilirdim ama nasıl yaptım ben bunu Sado'yu? Oha ya. Çok harika oldu. Ve Barış abim. Barış abim. <laughs> Barış abim kötü derseniz anlarım. Zaten Barış abim pek sevmiyorum ama ekibimizden. Ve ben. Gerçi bu gerçek ben. Bari size o zaman diğer karakterleri de tanıtayım. Hepsini bilmiyorsunuz. Mircan en sevdiğim ablam. Zafer'i demiştim, değiştirdik. Mete. Kadiran. Kötü ben. Evet, bugün bir yarışma yapacağız. Yarışmayı kazanan, yani en çok like alan videoya bakacağım. Sadece üç kişi katılabilir. O zaman herkese bol şans, karakter bilgilerini de verdim. Bye.